Merhaba, ben Science for Future ekibinden Sertaç. Bugün sizlerle birlikte Deneylerle Öğreniyorum serimizin ilk deneyini gerçekleştireceğiz. Haydi deneye geçelim. İlk olarak ilk malzememiz bir tane kitap. Evde herhangi bulduğunuz bir kitap. İkinci malzememiz ise herhangi bir yerden satın alabileceğiniz iki tane büyüteç. İlk olarak iki tane büyütecimizi üst üste koyuyoruz ve kitabımızın yazı olan bölümüne üstüne yerleştiriyoruz. Daha sonra bu iki büyütecimizi yavaşça yukarıya doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir yerden sonra kaydırdıktan sonra harfler tersine dönüyor. Peki bu deney neden oluşuyor? Deney sırasında gözlemlediğimiz gibi iki büyütecimizi harflere yakınla, harflerin ya da yazının üzerine koyduğumuz zaman ilk başta yükseltirken yazımız büyüyor. Daha sonra biraz daha yukarıya doğru kaldırdıktan sonra büyüteçleri yazımızın daha çok büyüdüğünü görüyoruz. Ve belli bir seviyeden sonra yazıdaki bütün harflerin terse döndüğünü görüyoruz. Bunun nedeni ise ışık ışınlarının büyütecin odak noktasının arka tarafında kesişmesidir. Bu nedenle de harflerimiz tersinde oluşmaktadır. Siz için teşekkür ederiz.